Merhaba değerli arkadaşlar. Beşinci dersimiz ile sizlerle tekrar beraberiz. Bu dersimizin konu başlığı tehlike uyarı işaret levhaları. Değerli arkadaşlar, tehlikeli uyarı işaret levhaları e, bulunduğunuz yolun ilerisinde trafik açısından bir tehlikenin söz konusu olduğunu ve öncesinden e, bizi uyarmak amacıyla, sürücüleri uyarmak amacıyla bırakılan levhalardır. E, bu nedenle bu levhaları gören bir sürücü hızını azaltmalı ve önde bir araç seyrediyorsa kesinlikle o aracı geçmemelidir. Evet, şimdi trafik işaret levhaları içinde tehlikeli uyarı işaret levhalarını sırasıyla tanımaya çalışalım. Sola tehlikeli viraj veya sağa tehlikeli viraj. Aşağıdaki resimden de görecek olursak hemen karşımızda sağ tehlikeli viraj tabelasını görüyoruz ve yolun bitiminde de gördüğünüz gibi sağa viraj var. Bu ise değerli arkadaşlar tehlikeli viraj içinde yön tabelası, e, ok işaretleri ile virajın hangi yöne doğru olduğunu böylelikle anlamış oluyoruz. Yine tehlikeli viraj yön tabelaları, bu tabelalarda bir önceki e, tabelalarda olduğu gibi ok işaretleri ile e, virajın hangi yöne doğru olduğunu bize belirtiyor. E, daha keskin virajlarda veya devamlılığı olan virajlarda ise bu tabelalar bırakılır. Sola devam eden tehlikeli viraj veya sağa devam eden tehlikeli viraj, bu tabelaları gören bir sürücü sürekli bir virajlı yolda olduğunu böylelikle anlamış olacaktır. Evet, her iki yönden daralan kaplama. E, kaplamanın ne olduğunu daha önceki derslerimizde hatırlayın, işlemiştik. Taşıt yolu anlamına geliyor. E, bu tabelayı, levhayı gören bir sürücü alttaki resimden de anlaşılacağı gibi her iki taraftan hem soldan ve hem sağdan daralan bir yola yaklaşıldığını böylelikle anlamış olacağız.
Bu levhamız ise sadece daralmanın sol taraftan olacağını belirtiyor. Ve bu levhamız ise arkadaşlar daralmanın yine sadece sağ taraftan olacağını söylüyor. Alttaki resimde de zaten gördüğünüz gibi sağ tarafta bizim bakış açımızda sağ tarafta bir daralmanın olduğunu görebiliyoruz. Tehlikeli eğim levhaları değerli arkadaşlar. Soldaki tehlikeli eğim çıkış levhası, sağdaki ise tehlikeli eğim iniş levhası. Alttaki resmimizde ise buna bir örnek görebiliyorsunuz ve hemen altında ise bu eğimin, yukarı eğimin ne kadar, kaç kilometre olduğunu belirten bir uyarı. Evet, günümüzde hayatımızın içinde ve yerleşim yerlerinde çok rastladığımız bir levha, kasis levhası ve kaygan yol levhası arkadaşlar. Ee, bu levhayı gören bir sürücü bulunduğu yolun kaygan bir yol olduğunu böylelikle anlamış olacaktır. Gevşek malzemeli zemin levhası. Bu levhayı gören bir sürücü hem hızını azaltmalı ve hem de öndeki araca olan takip mesafesini artırmalıdır. Çünkü öndeki aracın lastiklerinden e, sıçrayabilecek e, asfalt parçacıkları, yani mıcır dediğimiz asfalt parçacıkları kendi aracınıza ve özellikle camınıza zarar verebilir. Bu nedenle bu levhayı gören bir sürücünün son derece dikkatli olması gerekiyor. Gizli buzlanma olabileceğini gösteren bir levha ve gevşek şev, hemen sağ tarafta ise gevşek şev levhasına bir örnek, dağdan, yamaçlardan düşen kaya parçalarını gösteren bir levha. Yerleşim yerleri içinde görebileceğimiz en sık levhalardan ikisi arkadaşlar, yaya geçidi ve okul geçidi. Bu levhaları gören bir sürücü hızını azaltacak. Karşıdan karşıya geçmekte olan yaya veya öğrenci varsa geçiş hakkını ilk olarak onlara vermek zorundadır.
Bisikletli geçebilir levhası. Bu levhaları en çok bisiklet yollarında veya bisiklet sürücülerinin yoğun olduğu bölgelerde görebiliriz. Dikkat levhası ise arkadaşlar genel olarak tek başına kullanılmaz. Farklı bir tehlike levhasıyla beraber bu levhayı da görebiliriz. Örneğin bisikletli geçebilir levhasının üstüne böyle bir dikkat levhası da bırakılabilir. Genelde e, kasabalarda veya köy yollarında görebileceğimiz ehil hayvan geçebilir levhası ve yine e, orman yollarında veya köy dağ yollarında vahşi hayvan geçebilir levhası. Yolda çalışma levhası, ışıklı işaret cihazı levhası. E, aşağıdaki resimlerde de bunlara birer örnek görüyorsunuz. Genelde e, rüzgarın şiddetinin yoğun olduğu noktalarda, bölgelerde yandan rüzgar levhasını görürüz değerli arkadaşlar. Bu levhayı gören bir sürücü hemen hızını azaltmalı ve ola ki tek elle e, direksiyonunu kullanıyorsa iki elle kullanması gerekiyor. Çünkü rüzgarın şiddeti ile aracın savrulma tehlikesi vardır. Havaalanı alçak uçuş levhası, yine genelde bunu havaalanı bölgelerinde çok fazla görebiliriz. İki yönlü yol levhası, sadece bir gidiş ve bir gelişi olan, diğer ismiyle çift yönlü olan yollarda bu levhayı uyarı amaçlı görürüz. Kontrolsüz kavşak levhası arkadaşlar. Bu e, kontrolsüz kavşak konusuna daha sonraki derslerimizde yine detaylı bir şekilde değineceğiz. Çünkü önemli bir konu. Şimdilik bu levhanın kontrolsüz kavşak levhası olduğunu bilmemiz yeterli. Ana yol, tali yol kavşağına gelen bir sürücünün göreceği levhalar bunlar değerli arkadaşlar. Tabi ana yoldaki sürücünün göreceği levhalar. Ee, en soldaki karşılıklı hem soldan ve hem sağdan tali yol anlamına gelen levha. Bu ise sadece soldan tali yol, tam tersi sadece sağdan tali yol, önce sağdan ve sonra soldan tali yol, Önce soldan ve sonra sağdan tali yol. Hemen aşağıdaki resimlerde de bunlara birer örnek verilmiş. Dönel kavşak levhası arkadaşlar, dönel kavşağa yaklaşan sürücüleri uyarmak amacıyla bırakılmış bir levha. Sağdan ana yola giriş, soldan ana yola giriş. Bu levhalar aynı zamanda sağdan katılım veya soldan katılım diye de geçiyor. Kontrollü demiryolu geçidi, yani bariyerli demiryolu geçidi levhası. Sağda ise kontrolsüz demiryolu geçidi levhasını görüyoruz arkadaşlar. Altta da resimlerle bunlara birer örnek verilmiş. Kontrolsüz demiryolu geçidi tek hat levhası. Bu şu demek değerli arkadaşlar. Demiryolu geçidine yaklaşan bir sürücü bu levhayı gördüğünde hemen demiryolu geçidinin tek hat olduğunu böylelikle anlamış olacaktır. Sağda ise kontrolsüz demiryolu geçidi çift hat levhası. Yine alttaki resimden de anlaşılacağı gibi bu demiryolu geçidinin çift hat olduğunu yukarıdaki levhayı gördüğünde sürücü anlamış olacaktır. Yine demiryolu geçidi levhalarıyla devam ediyoruz. E, bu levhalar ise demiryolu geçidine kaç metre yaklaştığımızı belirten levhalar. Levha üzerindeki her bir çizgi yüz metreyi ifade ediyor. Yani eğer üç çizgi var ise üç yüz metre veya tek bir çizgi var ise o zaman yüz metre sonra demiryolu geçidine yaklaştığımızı, varacağımızı belirtiyor. Köprü yaklaşım levhası. Bu levhayı gören bir sürücü bulunduğu noktanın köprü olduğunu böylelikle anlamış olacaktır. Onarım yaklaşım levhası ise genelde e, yol çalışması yapılan bölgelerde bize daha önceden uyarı amaçlı bırakılır.
Engel tabelası değerli arkadaşlar, yol çalışması olan bölgelerde, noktalarda veya dönel kavşaklarda dönel kavşak ortasındaki adanın özellikle geceleri daha belirgin olabilmesi için bırakılan levhalar. Sağda ise tramvay hattı tabelasını görebiliyoruz. Bölünmüş yol öncesi yön tabelası. Bu tabelalar çatallaşan yollarda tam bölünmenin olduğu noktaya bırakılır. Refüj başı tabelası yine bölünmüş yollarda ortadaki ayırıcı, yani refüj dediğimiz ayırıcının tam başlangıç noktasına bırakılan tabelalar. Evet değerli arkadaşlar, beşinci dersimizin de sonuna geldik. Diğer derslerimizde yine sizlerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın.